Sosyal konut projesinde de evlerin inşa edileceği ilçeler belli oldu. İstanbul'da proje kapsamındaki yüz bin sosyal konut Asya ve Avrupa yakalarında belirlenecek bölgelerde inşa edilecek. Projeyle Ankara'da otuz bin sekiz yüz yirmi üç konut, yirmi bir ilçede, İzmir'de ise yirmi bir bin yirmi konut on bir ilçede yapılacak. Daha fazla detayı haberimizde izleyelim.
Türkiye'nin en büyük sosyal devlet projelerinden birini daha hayata geçirmeye başlayacak ve hep beraber ev sahibi Türkiye diyeceğiz.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi kapsamında beş yüz bin konutun yapılacağı ilçeler belli oldu. Projede en fazla konutun planlandığı İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Konya'da şehir merkezlerinden kıyı ve iç bölgelere uzanan çok sayıda ilçede sosyal konut projeleri hayata geçirilecek. İstanbul'daki proje kapsamında yüz bin sosyal konut Asya ve Avrupa yakalarında belirlenecek bölgelerde inşa edilecek. Ankara'da otuz bin sekiz yüz yirmi üç konut yirmi bir ilçede, İzmir'de ise yirmi bir bin yirmi konut on bir ilçede yapılacak. Ankara'da otuz bin sekiz yüz yirmi üç konut Etimesgut, Gölbaşı, Mamak, Pursaklar, Sincan, Akyurt, Ayaş, Bala, Beypazarı, Çamlıdere, Kızılcahamam, Çubuk, Elmadağ, Evren, Güdül, Haymana, Kalecik, Kahramankazan, Nallıhan, Polatlı, Şerefli Koçhisar olmak üzere yirmi bir ilçede yapılacak. İzmir'de ise yirmi bir bin yirmi konutun yapılacağı ilçeler Menemen, Güzelbahçe, Urla, Aliağa, Bergama, Dikili, Foça, Karaburun, Kemalpaşa, Seferihisar ve Selçuk olarak belirlendi. Bursa'da on yedi bin iki yüz yirmi beş konut inşa edilecek. Söz konusu konutlar Karacabey, Gürsu, Kestel, Nilüfer, Büyükorhan, Gemlik, Harmancık, İnegöl, İznik, Keles, Mudanya, Mustafa Kemal Paşa, Orhaneli, Orhan Gazi, Yenişehir ilçelerinde yer alacak. Konya'da ise on beş bin konut Meram, Karatay, Selçuklu, Ahırlı, Akören, Akşehir, Altınekin, Beyşehir, Cihanbeyli, Çeltik, Çumra, Derbent, Derebucak, Doğanhisar, Emirgazi, Ereğli, Güneysınır, Hadim, Halkapınar, Hüyük, Ilgın, Kadınhanı, Karapınar, Kulu, Sarayönü, Seydişehir, Taşkent, Tuzlukçu, Yalıhüyük ve Yunak ilçelerinde yapılacak. Projeye ilişkin il ve ilçe bazında inşa edilecek konut sayılarına talep nokta toki nokta gov nokta tr slash beş yüz bin konut adresinden ulaşılabiliyor.